Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere şöyle biber dolmalarımı göstereyim. 1 kiloya yakın biber dolmam var. Burada biraz pirinç, 250 gram kadar kıymam var altında. 3 tane domatesimi bir güzel böyle şeyde getirdim. El blenderında. Onu da üstüne döktüm. Bir demet maydanozdan birazcık az maydanoz, nane koydum arkadaşlar. Buna şimdi bir baharat, değişik bir böyle her şeye katılabilen değişik bir baharat ekleyeceğim. Yani etli yemeklere koyulabiliyor, yaptığınız yemeklere katabilirsiniz. Her türlü şey var içinde. Karabiber, pul biber koyacağım. Daha henüz koymadım. Tuzunu koyacağım yine yeterli bir şekilde. Biraz ben bunu kıymayla yapıyorum ama birazcık da sıvı yağ koyacağım yani. Çok az da olsa koyacağım arkadaşlar. Bunu özellikle size göstermemin sebebi güveçte yapacağım. Ben bunu bir hafta önce falan güveçte şey yapmıştım arkadaşlar. Normal zeytinyağlı dolma yaptım. O kadar harika oldu ki. Şimdi de kıymalı, işte pirinç, çok az bir bulgur, işte hepsinden katarak şimdi bunları birbirine katacağım. Tuzunu, her şeyini koyacağım. Baharatlarını güzelce güvecime yerleştireceğim arkadaşlar. Güveçte biber dolması nasıl yapıldığını sizlere göstermek istedim. Eğer isterseniz sizler de bir değişik olabilir, bir fikir olsun diye sizlerle de paylaşmak istedim. Şu an yemeğim olmadığı için yemek yapacağım. O yüzden bunu da sizlerle göstermek istedim. Evet arkadaşlar, böyle güzelce doldurdum. Güvecime bir güzel 1 kiloya yakın, bayağı büyük benim güvecimde. Bayağı da büyükmüş. Bayağı güzelce yerleştirdim biber dolmalarımı. Üzerine de 2 su bardağı böyle bir kaşık salçayı bunda ezdim. 2 su bardağı üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim tekrardan. Bunları şimdi güvecimin üzerine gezdireceğim ve kapağını kapatıp koyacağım ocağıma. <clears throat> Yavaş önce hızlı ateşte kaynamaya başladıktan sonra en kısık ateş almam lazım. Çünkü güveç bir ısındığı zaman biliyorsunuz ki kolay kolay şey yapmaz. Güzelce pişecek. Yani bence kaynadıktan sonra 20-25 dakikada pişer. Piştikten sonra da sizlerle paylaşmak ve sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın arkadaşlar, güveçte bak hala kapatalı 10 dakika oldu. Hala yavaş yavaş kaynıyor bakın. O kadar güzel oldu ki misler gibi. Görüntüsü harika. Şahane.
Ve tavsiye ediyorum size, yapın mutlaka. Güveçte çok daha lezzetli oluyor. Arada tabii ki normalde tencerede yapıyoruz ama güveçte de yapmanızı tavsiye ederim. Bir değişiklik olur. Ben çok beğendim gerçekten arkadaşlar. Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Beni takip etmeyi bırakmayın arkadaşlar.